Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sefer One Man Squad'da Livik'teyiz arkadaşlar. Livik severler ve P U B G özleyenler şöyle bir video like atarsa beni çok mutlu eder. Desteklerinizi bekliyorum. Ayak sesini aldı. Bak gördüm seni. Kardeşim havada çat. Yatarak body shot. Aha geliyor. Gel.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hadi bakayım. Tertemiz iki kille başladık. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Şöyle güzel yorumlarınızı, P U B G'yi özleyenler ve aynı şekilde kanalıma abone olmayan varsa lütfen abone olmayı unutmasın. Videoda like atmanızı istiyorum efendim. Şimdi şuradan üç x'i de alalım. Olaya akalım. Hadi bakayım. Sessiz bir başlangıç oldu arkadaşlar. Dur bakayım. Lan! Botçuk! Ne oluyor orada? Neler oluyor? Red Zone da patlıyor üstüme üstüme. Şimdi şuradan arabayı alalım. <laughs> Lan oğlum şşş, sayılan veriyorlar sizi bana.
Abi ben Suriye.
Galiba sen arabanın üstünde değişik bir şeyler oldu. Tamam. Bu taraftan ses geliyordu. Botlar mı çarpışıyor? Biri bot mu öldürüyordu? Fark edemedim arkadaşlar. Livik'te bazen biliyorsunuz. Ne oluyor oğlum? Lan!
elli kuruş versene.
Dur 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 dur. Beleşkiller. Hayır. Oğlum siz kardeşsiniz. Sizi aynı adam kodladı. <laughs> Bak biri U M P ile atıyor çılgın. Sana da geleceğim. Sana da geleceğim. Aa, aslında drop atmış. Şöyle drop'a doğru gidebilirim. Şimdi bu U M P ile ateş eden nereye gitti bilmiyorum. Şehirde pusmuş da olabilir. Belki drop'a gidiyordur. Şöyle bir tur atacağım arkadaşlar. Yoksa eğer drop'a çökelim. Az önce ateş ediyordum beyefendi. Evet. Kimse yok gibi. Tamam. O yalnız başımıza bela olabilir arkadaşlar. Gerçi ne olacak? Hayırdır ya? Bak. Ne oluyor biri? İki kişi hatta. Oğlum bir de drop'a bakayım. Hadi bakayım. O A V M buraya geldi. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Oo, bir dakika. Kardeşim. Şş. Kim kime ateş ediyor? Sağ tarafımız biraz iyi gibi ama doğru bakayım. Hayır bunlar kime ateş ediyor? Büyük ihtimalle evin oradalar ama. Bak.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak.
Bekle bekle. Bozma. Lan başkası da ateş ediyor. Hadi bakayım. Havada bayarım. Havada bayılsam parada ne yapacağım sen düşün kardeşim. Sen nereye gidiyorsun? Bekle. Lan nasıl ya o an? Orada bir çatışma oldu.
Bak bak tepede taşın orada birisi. Ya kardeşim siz böyle olmaz zamanda gelmek zorunda mısınız ya? Tamam neyse. Bak. Lan ne oluyor? Oğlum. Ya nasıl ya? Seni kodlayan adam niye yanına scope koymamış? Bakalım bize oradan bir ekmek çıkar mı? Bak bombalar filan. Bekle. Seni bir alayım. Tabii finish diyelim. Tamam. Tertemiz. sekiz kalan dokuz kill. Yani değişik bir maç oldu arkadaşlar ama dur bakalım oyunun sonunda ne yapacağız. Oğlum ne oluyor orada hala? Lan. Nereden attı o? Bak.
Mercimek.
Hayır hayır hayır. Olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? O değil de beni burada inşallah arkalamazlar. Hadi bir göster. Lan kili çalamadım ya. Evet o sağ tepe sıkıntı arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Alan dışı geliyor. Tamam. Oğlum. Kalan yine sekiz. Uyandırıp uyandırıp gönderiyorlar. Gelsinler kardeşim. Bir tur daha uyanın. Bak. Ah be. Oğlum oraya gitme. Oraya gitme. Kardeşim. Lan lan. Ben dedim. Bir yerden bizi arkalayacaklardı. Evet sol tarafta da mevzu var. Şimdi çık bakalım, çık işin içinden. Konuşamadım. Bu şimdi kayanın orada. Beyefendi bir bakarsanız şöyle bir güzel poz alayım sizden. Rica ediyorum. Çağırmazdım acil olmasa. Göstermiyor ya. Evet soldan çok bir şey gelmedi ama. Hadi ya. Arkadaşlar alan geliyor, arabaya binip hızlıdan yer değiştirmem gerekiyor. O adam beni saldı herhalde ateş etmediğine göre. Ya arkalandı ya da arkadaşlarını uyandırmaya gitti. Allah tamam kesin. Orada olsa zaten şu an taramıştı beni. Şöyle bir kaldırma yeri burası. Bak kulübe nasıl iyi. Aha gördüm. Bekle. Hadi be. Lan daha diğerine ben ateş etmeden kendini aşağı attı kaburaya. Böyle arkalamak var mıydı aslan parçası? Ha? Oğlum var ya size bela olacağım. Dur bakayım. Herhalde daha arkamız gelmez. Lan. Oğlum duvarı deleceğim. Gel gel. Sen neredesin?
Ben öyle kolay kolay ölmem. <laughs>
Seni bir bayalım. Adam alana da geç geldi. Bayılması da geç. Sen ne yapıyorsun? Seni de finişleyeyim. Hadi bakayım. Şu iki. Ne oluyor bombalar filan? Bir dakika bir dakika öyle bir şey yok. Alanda değiliz. Dört kişi kaldı. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. At kardeşim at. Bombaları at sen. Oyun sonu bomba olmuş, senin haberin yok ya. Şimdi burayı beğenmedim gibi arkadaşlar. Diğer bir veya iki kişi nerede acaba ya? Şöyle bir arkamızdan emin olalım. Livik'te biliyorsunuz arkalanırsanız şansınız çok az. Tamam bak burası güzel. Şu kayayı da cover aldık mı? Mis. Bak. Hadi be. Sen beni mi izliyorsun kardeşim? İzle izle. Nasıl win alınır? Onu izle aslan parçası. Dur bakayım. Yine alanda değiliz. Onu hızlı vurmam lazım. Evet. Lan. Kime niyet? Kime kısmet? Hadi be. Dur dur dur. O da body yedi. Lan oğlum. Hadi bakayım. Son iki kaldı arkadaşlar. Birinin yerini biliyorum. Acaba tek tek mi kaldılar? Oğlum şş. Alanda değilim bak. yirmi saniye. Bana öyle bakma. Bak gidiyormuş gibi fake attım. Yedi mi? <laughs> Hadi bakayım. bir versus bir. Oğlum. Bekle beni, geliyorum. Şöyle bakalım. Allah. Lan ne oluyor? Bak seni gördüm. Var mı öyle? Ah be. Zıp zıp. Kardeşim seni bir bitirelim. İnfomuzu verme. Arkadaşınla son dansımızı atıyoruz şu an. Last dance. Bak alanda bende. Sen şimdi nane yemedin mi? Ama dur. Rakibi asla şey yapmayalım arkadaşlar. Hafife almamak lazım. Bomba falan atarsa çözebilir yani. Bak. Adam bir anda yaklaştı ya. Dur bakayım bombayı biz atalım. Yakala. Lan o da attı. Dur dur. Öyle bir şey yok. Nasıl patlamadı ya? Adam hem bomba hem molotof attı. Git git. Kardeşim bana çok yaklaşma, tavsiye etmem. Canın yanar. Al oğlum. Yanıyor mu? Bayağı istekli çıktı ha. Bilenmiş. Kardeşim bunu yakala. Nasıl oraya gitti ya? Aha. Dur. Smoke içi A V M. Olmadı. Arkadaşlar inşallah maçı satmam. Dur bakayım. Adam bütün yolları denedi ya. Yakala. Lan.
Hadi bakayım. Winner winner chicken dinner. Çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar evet. Livik severler şu an video like attı. P U B G özleyenler de lütfen like atsın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Var ya, maçın ortasında böyle dedim tamam yani maç çok iyi geçmeyecek. Hani böyle biraz şey oldu, oyunun başlarında sadece iki kişi vurdum. Sonra botları vurduk arkadaşlar ama oyunun sonu gerçekten güzeldi. Bak hoşuma gitti. Şöyle bir sonuçlara da bir bakacağım. Ne kadar hasar vermişiz. Evet. iki bin beş yüz otuz üç hasarımız var. Yaklaşık yirmi altı kill değerinde hasar vermişiz ve on altı kill almışız arkadaşlar. A V M ile değişik vuruşlar oldu. Kaçırdığım da çok oldu. Allah şu A V M dört x'ten korusun ya. Vallahi dört x A V M mi olur arkadaşlar. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. P U B G özleyenler video şöyle güzel bir beğeni atarsa beni çok mutlu eder. Arkadaşlar güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hala abone değilseniz de abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.